Sen ve Ben 2. Uzaktan bakıyorum sana. Ne gözlerin geliyor bana, ne de bir sesin. Rüzgarları kokluyorum her sabah, belki gelir diye nefesin. Yarım kalan sevmelerimiz için gözlerim taştı yine, hep ağladığım için. Sevenler en çok ağlarmış, sevmeye doyamadıkları için. Yollarım mı kayboldu, ben mi yolda kayboldum? Burada hasret kor gibi, içim yanıyor alev gibi. Ama ben üşüyorum, titrek bir dal gibi. Meçhule akıyorum, ince bir dere gibi. Şimdi bir köyüm de yok, o da alındı benden. Kocaman bir ülkeye bir ben miydim çok gelen? Rüyalarım bin pişman, çiğ kaldı hayallerim. Ne yapsam yine de saklı durur içimde bozulmamış yeminlerim. Seni çok seviyorum. Yıllanmış siyah beyaz sanki bir fotoğrafım. Rengim solgun, gün ayaz, damla damla eriyorum. Yol vermeyen yollar, yoluma durmayın. Yanağı dudağıma değmiş, sonsuza yürüyorum.